Kaçıncı beste bu bak adına yazılan, göz altların şişsin dinlerken ağlamaktan. Başka erkek olmasın o gözlerine bakan, çünkü bendim uğruna yıllarımı harcayan. İki kelimeyle hayatımı yıkan sen, bakışlarınla mutlu ederdin harbiden. Üç yıl önce sana diyemedim gitme gel, gel bitsin bu hasret, çok özledim sahiden. Olan biten her şey senin suçun değil mi? Sende olan kalbimi ver artık bana geri. Nasıl olur da hala unutamam seni. Bu bestede anlattım sana olan özlemi. Senin canın yanmaz, sözlerin yalan dolan. Gülüşümü çaldın hem de hiç acımadan. Sigara teselli vermiyor artık ulan. Ortamlara girdim ciğerlerde pert olan. Allah'ım neden hep sevenler acı çeker? Annem derdi bana o acı değil kader. Takma fazla oğlum bunlar da gelip geçer. Çok haklısın be anne, sen yanımda ol yeter.